Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklım alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi, felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi, Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardım.